Merhaba.
Merhaba.
Bugün benim birincisini kaybettiğim, Nilgün'ün <laughs> kazandığı 15 liraya en güzel, maksimum 15 liraya en güzel öğle yemeğini kim hazırlayacak yarışmasını yapacağız. Birincisini Nilgün kazandığı için bu yarışmada jüri Nilgün, birinci de annemdi. Ben şimdi annemle kapışacağım. Evet, Nilgün'e kaybeden annesini her türlü zaten kaybeder. <laughs>
Ne aldık bunun için maksimum 15 liraya? Şiir Lezita Filato diye bir şey almış. Noodle aldı. 3.20 noodle filato dedi. 4.95 burası.
Tavuk.
Bir dakika. 8.15. Bir dakika, bir dakika. Evet. Fanta karpuz 1,5 litrelik almış. 6.25. Şiirin toplamda 14.40. Ben de erişte aldım. Ayran aldım. Ondan sonra ayran 90 kuruş, erişte 5.90.
Eriştem normal erişte değil ki, domatesli galiba.
Keskinoğlu chicken diyor. 5.95. Kalan paramla da çok azıcık bir ceviz aldım. Ondan sonra toplamda 15 liramı ben sonuna kadar tükettim. Şiir tüketmedi.
50 kuruşu var hala.
50 kuruşu var hala.
60 kuruşun.
Yani ben 15 lira, şiir 14.40. İşte bakalım, yani ben de çok iddialı değilim. Çünkü şiir ilk önce noodle'ı seçti ve Nilgün noodle'ı çok seviyor. Belli olmaz, belki de güzel yapamaz inşallah diye düşünüyorum ben. Dua ediyorum. Şimdi o zaman Nilgün sen ne düşünüyorsun?
Zaten.
Noodle mu erişte, tavuk mu?
Noodle.
Tavuk noodle mu?
Noodle.
Noodle mu noodle mu?
Noodle.
Hadi bunu tartın.
Noodle.
Noodle değil mi ya?
Noodle mu noodle mı?
Ama tavuk çeşnisi sevmiyorum. Tavuk çeşnisi sevmiyorum.
Tavuk çeşnili değil.
Değil.
Tamam o zaman kesme.
Sebzeli aldım, sosunu
Üzerine tavuk mu?
Net.
koymayacağım.
Eyvah. Eyvah. Aa, ama tavuk çeşnini sevmiyormuş. Koyma, tamam. Doğru tercih. Sebzeliği koyma çünkü tavuk çeşnini sevmiyormuş. Koymamalısın zaten.
Üstüne tavuk koyacağım.
Ben bilmem. Neyse o zaman biz şiir suyla birlikte mutfağa. Nilgün sen de hanımefendi, lordumuz.
Senle kamera karşısında konser var.
Prensesimiz, prensesimiz Nilgün.
Biz gidiyoruz.
Biz gidiyoruz içeriye yemek yapmaya.
Nilgün bence size bir konser versin. Siz de verim almak için sesi kısın.
Hoparlörü kapatın.
Neyse hadi başlayalım. Bakayım kim kazanacak.
Hadi. Yeah.
Evet, biz altyapıyı yaptık. Ne yaptık? Ben eriştemi koydum çünkü onun 11 dakikada pişiyormuş. Şeyine baktık. Arka yüzüne. Şiirinki 3 dakikada pişiyor. Haliyle ben atmış bulundum suyumu kaynatıp.
Kaynadı mı bu?
He, bana ne? Söyler miyim hiç? Başka zaman olsa söylerdim. Videodan sonra söylerim. Kaynamış suyu bile anlamıyor.
Bu buraya sığmaz ki.
Kaynamış suyu anlamıyor ama bana rakip oluyor.
Zorun.
Bu buraya sığmaz ki.
Ne oluyor? Benim eriştelerim pişmek üzere. Ona göre tencere seçseydim. Ben çok güzel bir şey almışım bu arada.
Başka yoktu ki.
Pek güvenmedim kendime ama bakar mısınız şunun güzelliği? Sevimliliğine çocuklar bayılır.
Aynı ben.
Çocuklar bayılır. Ve ben de şu an bayıldım.
Nilgün.
Çöpleri de ben topluyorum.
Teşekkür ederim.
Hı?
Ben bunu buraya sokamam.
Acaba şey kaynadı mı? Yağım kaynadı mı? Kaynadı mı yağım? Yağım da olmuş. Wow.
Kaynamamış, kızmış.
Kızmış kaynadı.
Niye sinirlendiriyorsun ya?
<laughs>
Ya eziyet yapıyor. Kızdırıyor.
Eziyetçi Aslı.
Oo. Dur şunu atma, ben bunun içine çöp atacağım da.
Valla benim gayet iyi gidiyor. Şiirinkini bilmiyorum. Gitmiyor galiba. Yani görseniz.
Gidiyor gidiyor.
Bu olma bir şey olmuş buna. Hah, hadi oturtturdum.
Hiçbir şey olmamış, gayet iyi.
Hadi gözün aydın. Hadi ben yaptım gene.
Kime?
Gene bir güzelliğimi yaptım.
Şimdi arsızlık yapacağım onu diyor.
Senin şunu hadi şey yapayım mı? Aslında ben pek böyle hazır şeyleri sevmiyorum ama keşke bir kilo ıspanak alıp pişirseydim.
Ne?
Nilgün çok seviyordu.
İkili o.
Birazcık daha.
Yoğurt ve ekmekle zaten bir sürü param kalıyor.
Ya elimi yaladım diye yemezler bir de. Yıkıyorum.
E yani sen yer misin? Ben elimi yalayıp içine şey yapsam.
Ne var ya? Tehlike mi var?
Var.
Korona var, korona. Bu arada biz koronayı da atlattık.
Onlara ne?
4 kişilik bir çekirdek <laughs> ailemiz var. Nilgün alayım seni şöyle yemekler pişerken. Ben getirdim koronayı bunlara. Önce şiire bulaştırdım.
50 kuruşa ne kadar salça verirsin?
Sonra Nilgün'e. Sen salça alırsan ben de mayonez alırım.
Bir kaşık. Al. Alın geliyorum.
Sonra Nilgün'e bulaştırdık.
Ben bulaştırdım.
Babaları olmadı. Bu kadar 3 tane koronalının arasında.
Süper güç.
Biz atlattık. Zor muydu şiir korona?
Yo.
Yani şöyle söyleyeyim, çocuklarda evet zor değil. Ama benim bir ay, 1,5 aya yaklaştı herhalde. Geçmesine rağmen hala zorladığımda vücudu belim, işte ne bileyim böbreklerime doğru bir ağrılar, bir halsizlik oluyor.
Tamam sen şey al, mayonez al, ben salça.
Tamam.
Anne canı sınıyor.
Aferin.
Anlaşmalı yapıyoruz bakın.
Bak.
Mutfakta işbirliği önemli.
Temiz olmuş mu?
Çok güzel olmuş.
Bir dakika ya.
Temiz olmuş mu?
Ben buna salça...
Sen gözükmüyorsun ki.
Bir anne salçayla tavuk kötü mü gider?
Ben bilmem, bana ne?
Salça istiyor musun?
Hayır, sormuyorsun.
Evet dedi.
Nasıl istiyorsan öyle yapıyorsun. Hayır, sormuyorsun yani.
Tamam.
Yok öyle bir dünya.
Zaten koyacaktım, aldım o kadar.
Ben mızıkçılık yaparım zaten.
Aldım o kadar, mayonezi geri alırdım madem.
Dönelim.
Alamazdın. Bana ne?
Alırdım, salça katmazsam alırım. Tabak kırılacak.
Şey nerede peçete? Ne gün şiir kameraya doğru göster.
Şurada. Merhaba. Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Bravo.
Merhaba canım, merhaba.
Konnichiwa.
Ne haber canım?
Bence ben şu an birazcık da <laughs>
Ben amcanım. <laughs> Kötü esprilerimle.
Asla. Komik değildi.
Bu kaç dakika pişmesi gerekiyor acaba? Ben böyle şeyleri...
Zaten komik demedim ki, kötü dedim.
Ne diyor? <laughs> 3 porsiyon içerilmiş. 5.45 mi neydi, öyle bir şeydi.
Yani bana da vereceksin değil mi?
Yani biz de yiyebiliriz. Yaşasın.
Yeah, yoruldum.
Kaç dakika tutacağız yazmıyor. Kafana göre takıl diyor. Tamam.
Kızarana kadar.
Hayır, orada kafana göre takıl yazıyor.
Öyle mi yazıyor?
Evet.
Vallahi mı?
Evet.
Nerede peki?
<laughs> Koskoca Keskinoğlu kafana göre takıl yazacak. Evet şiir, anlıyorum seni. Vallahi mı diyor bile.
<laughs> Ya sen bana desen ki ben mor kar gördüm, mor yağıyordu. Evet derim. Aa ne güzelmiş, ne ilginçmiş.
Öyle bir saat.
Evet. Ay çok güzel Nilgün.
Oldu anne, şunun altını kapatır mısın?
Kapatamam aslında ama hadi gene bir iyilik yapayım. Vay be, olmuş onunki. Benimki de olmak üzere.
Ben daha şey yapacağım.
Evet, muhteşem halka şeylerim. Ben açtım altını.
Benim onu oradan almam gerekiyor.
Hı.
Nasıl alacağım?
Ne oldu? Ne oldu? Uzun boylu şiir.
Nilgün ne yapıyorsun? Çekil.
Cam siliyorum.
Şiir. Neydi? Senin boyun kaç şiir şimdi?
1.60. Çok uzun.
Pişti mi bu? Bence bu pişmedi. Ama neyse, boş ver, yapsın.
Sence pişmedi. Nilgün her türlü yiyor.
Öyle şey mi olur ya? Pişmeyen şeye puan mı verilir Nilgün?
Veririm.
İyi de Nilgün bu pişmemiş mi?
Ya zaten var ya, bir adaletsizlik var başından beri.
Ne adaletsizliği, kardeşim beni savunamaz mı? Zaten kaybettim.
Kim kaybetti?
Yalnız Nilgün bana bu kadar umut verip annemi kazandırıyormuş. Döverim.
Böyle eriştemizi de sanki domatesli erişte.
Ama keşke mal mal dolaşacağıma şeyleri şey yapaydım.
Hoppa.
Bakın. Normal noodle'dan
Noodle'dan.
çıkan sosa birazcık salça ve su ekleyin, mükemmel oluyor. Benim tarifim tamamen.
Hafif yapışkan.
Şu yağını kendin koy. Koymuyorum, yardım etmiyorum. Bana ne?
Ne?
Herkes kendi işini kendi yapsın. Değil mi?
Aslında Nilgün'e desem yardım eder de. Şimdi sen kızarsın.
Hayır yok, öyle şey mi olur ya? Geçen sefer ben kimseye yardım ettim mi?
Hayır.
Ocak mocak dışında.
Hayır, her yeri arkadan ben toplayacağım, ona mı yanayım? İyi, çok iğrenç görünüyor ya. Ben olsam benimkini yerim.
E yeme o zaman. Sen yemeyeceksin zaten ya.
Ben yemem onu.
Sana nasıl göründüğü önemli değil o yüzden. Şey ya nerede? Ha. Oha, ben bundan nasıl dökeyim? Ben dengesizin önde gideneyim. Ben bundan azıcık dökemem ki.
Beni ilgilendirmez canısı.
Nilgün seni döverim.
Bence benimki daha güzel.
Evet, çok uyuz bir şey oldum.
Çekilir misin anne?
Ben hala <laughs> umutluyum. Bütün umudum gençliktedir diyoruz.
Sen yaşlandın.
Ondan niye koydum? Bak tereyağı çıkarttım buraya senin.
Tereyağı mı koyacaksın?
Yani ben bilmem ama bence tereyağı daha güzel olur.
Thank you.
Ben biraz domatesli erişteme fesleğen sos koyuyorum.
Thank you.
Değişik olur, bir tat olur. Hiç yemedik ama fesleğen soslu erişte.
Ha altı açıkmış lan bunun.
Altını açtım ben onu. Sana iyilik yaptım.
Sana iyilik yapmış abla.
Böyle fesleğen soslu bir erişte.
Ne oldu Özko?
Çok güzel. Şunu. Evet.
Ben tavuklarımı nereye koydum?
Evet. Oldu. Benim hepsi oldu. Benimki oldu. Ben bitirdim. Şimdi sunum aşkıyla yanıp tutuşan ben alalade koyacağım öyle. Çünkü öyle durunca ben çok bana iştah açılıyor.
Sunum pek önemli değil. Hepsi aynı yere gidiyor.
Hayır, öyle bir şey yok. Önemli. Benimki gibi eleştireceksin.
Bana ne?
Nilgün kaşınıyor mu sizce de?
Evet.
Yanacak mı ya? Yanmış mı? Anne.
Çatal için.
Olmuş olmuş o olmuş.
Ne olmuş?
Olmuş. Ya erimiş. Hayır, şimdi şiir kazansa kim kazanmış olacak?
Oo.
Gerçekten çok merak ediyorum.
Kendi kaybedip ablasının kazanmasını sağladı. Çünkü çakaldı. Ama ablası asla böyle bir şey yapmazdı. Bunu da biliyorum.
Evet, benimki pişti ve şimdi benimki değil mi?
Aa Nilgün. Benimki.
Ne çirkin bir şeydir ya.
Ne?
Yo.
Bence bunun yanında akıl yok. <laughs> Şöyle güzel
Zevkler ve renkler tartışılamaz.
sunumumuzla. Vallahi benimki dolu dolu bir porsiyon. Of. 3 değil 5 kişiye yeter. Komşuları da çağırın.
Hı hı.
Hepsini kullandım. Olmadı. Güzel olmadı.
Ya tuzluymuş lan.
Onu geri alıyorum. Şunu da alıyorum. Ellerim temiz.
Evet.
Süper, süper, megatik, bombastik. İşte fazla, öyle, o kadar mükemmel güçlü annemin cevizleri parmağıyla kırdı.
Bu sunum aşkı başka bir şey.
Benim için bir önemi yok.
Ya ona da puan vermen gerekiyor. Senin için yok ama yarışmanın kuralları gereği.
<laughs> Hepsini koyacağım cevizleri.
Bir koymazsam puan kırıyorum.
En pahalı şey ceviz çünkü bunun içinde. Hepsini koyacağım.
Ben biraz daha fazla varsın. Niye yok mutlaka?
Bence çok güzel oldu. Ne vardı? Mayonez alabiliyordum çünkü şiir
Salça.
salça aldı. Eyvah.
Oldu. İçeceğimi koyayım mı?
Neyse o zaman
Tehditle şey yapıyorum.
biz sunuma geçiyoruz. Bakalım Nilgün hangimizinkini beğenecek.
Annemin yaptığı sunum gayet güzel şu an. Gözüme hitap etti.
Bence de. Ben olsam ben benimkini seçerim.
Sunum olarak seninkini seçerim.
Anlatayım mı? Evet, domatesli erişteyi hazır aldım. Üzerine pişirdikten sonra fesleğen sos, tereyağı ve ceviz koydum. Diğer tavuk bilmem nesini de nesiyse artık tavuğun neresiyse nugget tarzı bir şey fakat halka şeklinde.
Tavuk halkası yüzüyor.
Evet, bir de ayran aldım yanına da. Bu kadar yani, çok bir şey yapmadım.
Hayır.
Güzel tad olarak.
Şeylerin tadına da bak.
Şiir içeriden Cookie'ye de versene.
Şundan vereyim mi?
Ha ha, ver ondan ver.
Cookie gel. Gel. Pis, pis, pis. Ayranı beğenmedim diyormuş.
<laughs> Bence başarılı ya benimki.
<laughs>
Ben yemeğimin arkasındayım.
Ben değilim. Nilgün salça koydurup bana hata yaptı ama beğenmezse.
Güzel.
Bak dedirtecek kadar güzel. Çünkü neden? Çalkaladım ve koydum. Bence benim yemeğim daha güzel.
Al. Onu çek kenara.
Ve şiirin harikulade.
Hanımefendi çubukla yemek istedi. Evet.
<laughs>
Yedireyim mi?
Çubukla yemek yok. O kadar da değil. O kadar.
İçecek güzelmiş ha.
Evet şiir, nasıl yaptın anlatır mısın? O Nilgün Hanım şeyine bakarken tadına.
Önce normal noodle'u yaptım. Sosların içine biraz su ve salça ekledim ekstra olarak. Bunları da az yağda çevirdim, ısıttım, bir şey yaptım. Bu da normal içecek. <laughs> Beğendin mi?
<laughs>
Tavukla al ama.
Sunuma puan falan bir şey demedin.
Sunum güzel.
Nesi güzel Allah aşkına, kasenin içinde kalın.
Klasik. Olsun klasik.
Zevkler ve renkler tartışılamaz. Gir gir içine gir.
Benim tabağım ağlıyor ya, resmen ağlıyor yani bu çocukların saçma sapan şeyleri sevmesi.
Hani bir puan vereceksin artık.
Baktığında güzel.
Hepsini bitirmeyeceksin şimdi.
Biliyorum.
Yemeğimizi yedik. Bana göre ben birinciyim. Sana göre sen de söyle.
Bence de sen. Hala annemin şeyinin kalanlarını yiyorum bu arada.
Şiir, <laughs> eriştenin kırıntılarını yemeye devam ederken.
Annemin tabağını. <laughs> Şunu alamıyorum şu an.
Şimdi evet biraz eleştir Nilgün. Ondan sonra de ki şunun şuyu güzeldi, bunun güzel.
Şimdi
Biraz yüksek sesle. Bakalım neler diyecek Nilgün.
annem sunum lezzet vardı. Harikaydı. Ablam sunum yoktu, lezzet vardı. Bunlar içecekler zaten hazır. Onlara bir şey söylemeyeceğim. Annemi seçiyorum.
<laughs> Çok hızlı. Ay birinci mi oldum?
Evet.
Birinci oldum. Ben birinci oldum. Niye? Niye ben? Çünkü benimki daha güzeldi.
<laughs> Hala yiyor.
Vallahi ben işin Türkçesi, bir dakika, bu ucuz yemek tariflerinde birinciliği beklemiyordum.
Bana dokunmayın, çok fenayım.
Çünkü noodle gerçekten benim için karşımda çok büyük bir rakipti. Çünkü Nilgün sabah akşam ver eline noodle'ı yer.
Neden?
O yüzden de birinci olduğum için tabii ki gururluyum. Ama güzeldi. Bak gerçekten lezzetliydi yani. Değil mi Nilgün? Öğlen yenir, akşam yenir. Her türlü yenir yani. Çok da güzeldi. Çok da ucuza bence mal ettik diye düşünüyorum. Evet, şiir kaybettin. Bir dahaki yarışmada ben jüriyim.
Çok efkarlı. Ellemi abla tipin
Jüriyim ama genelde yemeklere de yardımcı oluyorum biliyorsunuz. Şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın, şunu ocaktan alın, bunun altını kısın. Olsun. Onların yaptığı bir şeyleri görmek benim için eğlenceli oluyor. Çok mutluyum bu yüzden. Şiiri
Dokunmayın bana, çok fenayım.
tebrik ediyorum. Gerçekten bu kadar başarısız olduğun için seni tebrik ederim. Çünkü o noodle'ı ben yapsaydım belki ben yine kazanırdım. Yani ay değiştirseydik menüleri diye düşünüyorum. Daha farklı bir şeyler şey yapardım.
Aa, bir sonrakinde öyle yapalım mı?
Bilmem. Ben bence hiç yapmayayım ben.
Menüyü mesela. Menüyü ben seçeyim, Nilgün hazırlasın. Nilgün bana menü seçsin, ben hazırlayayım.
Onu başka video yaparız. Bu seriyi bitirdikten sonra öyle bir şeyler yaparız.
Bitmedi. Ben kazanana kadar bitmeyecek seri.
Evet, duygu ve düşüncelerimi anlattığımı ve yeterince sizlere hissettirdiğimi düşünüyorum.
O zaman
Şiir senin duygu düşüncelerini de alalım.
biz yedik, Allah arttırsın, sofrayı kuran kaldırsın.
efkarlıyım çok fena.
<laughs> Ben gidiyorum.
Bir dahaki sefere tekrar şiir.
Yemek yapacak.
Evet.
Bu seri ben de jüri olana kadar devam edecek.
<laughs> İnşallah bir gün olursun.
<laughs> Yani bu seri bitmiyor.
Yani bitmeyecek sonsuza kadar. Evet. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı
Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı.
Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşmek
Görüşmek
Görüşmek üzere.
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 Hoşça kalın, mutlu kalın, biz takipte kalın. Hadi kimse.
Eminim şu an artık takipte kalanlar da çıktı.
<laughs> Olabilir. Zaten 1000 abonemiz var, onlar da gitmesin.
Abone.